Avzar yenge nasıl?
Daha iyi, yüzünü yıkıyor.
Hazar. Ah Hazar. Kızımı yollamayacaktın.
Hazar böyle olsun ister miydi?
Karışmayacaktın. Beni kızımdan ayırmayacaktın.
Kızını senden kim ayırdı iyi düşün amca.
Ha aferin. Hepiniz bir olun, beni iblis belleyin. Kızımı ne yürüdüğü belirsiz bir gemiye ben mi bindirdim? O gemiyi ellerinle bindirdin kızımı Hazar. Ellerinle hazırladın kızımın sonunu.
Nizar! Üzüntüsünden böyle konuşuyor. Senin bir kabahatin yok Hazar.
Şimdi bunları konuşmanın sırası mı? Bakalım yarın nasıl bir haber alacağız? İyi haber mi alacağız, kötü haber mi alacağız?
Kötü haberi aklınızdan çıkartın. Kötü haber falan gelmeyecek. Benim kızım yaşıyor. Ben anayım, ben bilirim. Kızım sapasağlam. Bennu yaşıyor.
Hop nereye?
La sana ne?
Bana bak, doğru konuş benimle.
Sen benimle doğru konuş. Nuri ile bozuşma sonra ha.
Nuri Bey seninle ne işi olacakmış? Yürü git buradan.
Ulan ben senin... Gel lan buraya! Gel lan! Gel lan! Gel lan!
Ne oluyor burada? Nuri Bey sizi görecekmiş.
Ne işim olur lan bu tipi bozukla? Paketleyin gitsin.
O tipi bozuk dedin. Abinin katilinin ismini biliyor.
Ne dedin sen?
Façalı'nın katilinin kim olduğunu biliyorum. Amca.
Demek abimin katili Nizar Azizoğlu ha?
Nuri kardeş, Nizar ortak düşmanımız. Sen bana destek olacaksın, ben de sana destek olacağım. Gerisi kolay.
Bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Yanındayım. Benden ne istiyorsun onu söyle.
Şimdi e, vaziyeti anlattım. Caçaplak kaldım ortada. E, belimde makinem yok.
Kolay.
Cebimde param yok.
Hallederiz.
Bir de kalacak yerim yok.
Onu da hallederiz.
Şimdi sen bana tipi bozuk dedin ya.
Ya lafın gelişi. Çok sinirliydim.
Yok, alındığımdan değil. Ama şimdi polisin biri de tipi bozuk diye durdurursa, göster bakalım kafa kağıdını derse.
Ayıp ettin. Sana yeni bir kafa kağıdı yaptırırız. Eskisinden daha cillop olur.
Sağ olasın. <laughs>
Gerçi polisi de dert etmene gerek yok.
Vallahi yüksek ihtimal aranıyorum.
Gelirken yan taraftaki karakolu gördün mü?
Gördüm.
Dosyalarım orada duruyor. Ben burada.
Dosyaların orada, sen burada. Ha, ulan Allah'ım ya, Allah'ım ya, Allah Allah.
Bize bir şey olmaz.
<laughs> Başımın üstünde yerim var.